Bundan 10 gün evvel biliyorsunuz Ankara'da, Ankara'nın merkezinde, göbeğinde, camide namazını kılıp çıkan bir Müslüman kardeşimiz başında takkesini unutmuş çıkmış. Sokakta şöyle bir müddet yürümüş, karşısına bir adam çıkmış. Bu ne demiş ya, başında bu takkeyle geziyorsun? Namazdan çıktım da ya unutmuşum kardeşim deyip takkesini cebine almış koymuş. Adam peşini bırakmamış, doğru mahkemeye. Bir celsede başında takkeyi unutup sokağa takkeli çıktı diye 3 aya mahkum ettiler, halen yatıyor bu kardeşimiz. Vallahi böyle yeminle söylüyorum. Türkiye bu hale geldi. Ne söyleyeceğiz? Yani bir hoca olarak hakim beye vallahi şunu söyledim. Dedim ki hakim bey, ne konuşayım, ben kürsüye çıkıyorum. Dava açılıyor, gel mahkemeye diyorlar, geliyoruz. Ne yapmışız? Efendim hükümetin manevi şahsına hakaret etmişsin diyor. Ya benim ne alakam var hükümetten, şundan bundan, ben ayet okuyorum. Her okuduğum ayetin neticesinde bir yerlere tabii ki takılıyor. İçkiyi kötülüyorum. Çünkü içkiyi kötüleyen Allah'tır. Ben kötülemiyorum. İçki hakkında Cenab-ı Hak ne diyor? Ricsün min ameli şeytan. İçki, şeytan aleyhillanenin, Allah'ın lanet ettiği şeytanın pisliğidir diyor Cenab-ı Hak içkiye. Pislik diyor. Hem de şeytanın pisliği. Domuzun pisliği dese daha hafif olurdu. Şeytanın pisliği demek domuzdan 100.000 kat beter demektir. Allah kötülüyor. Peygamber lanallahul hamre. Allah içkiye lanet etsin diyor. İçki içene lanet etsin diyor. İçki satana lanet etsin diyor. İçki üretene lanet etsin diyor. Ben bu hadisi şerifi okuyorum. Hükümetin manevi şahsına hakaret davası açılıyor. Yani içkiyi kötülüyorum, karşıma Tekel Bakanlığı çıkıyor. Hakim Bey ben ne yapacağım dedim ya. Zinayı kötülüyorum, karşıma hükümet çıkıyor, devlet çıkıyor. Piyangoya haramdır diyorum, piyangoyu kötülüyorum, milli piyango karşıma çıkıyor dedim. E kardeşim diyor hakim bey, sen de bu ayetleri okuma yahu diyor bana. Vallahi böyle okuma bu ayetleri diyor ya. Namazın farzını anlat, abdestin farzını anlat diyor. Dedim ki hakim bey, bu ayetleri okumazsam Allah'a karşı zalim olurum. Bu ayetleri okuma olur mu ya? Okuma diyor ya, bir sürü hoca var diyor, hiçbirisi okumuyor, sen de okuma ne olacak diyor. Bakın Türkiye'de insan hakları diye bir hak var mıdır? Müslümanların hiçbir hakkını kabul etmiyorlar. Hatta Müslümanlarla alay ediyorlar. Bakınız geçen gün Hodri Meydan programında başörtülü bir kızcağız, kadıncağız, İnsan Hakları Komisyonu Başkanı'na, Devlet Bakanı'na şunu sordu. Dedi ki, Sayın Bakanım dedi, ben hukuk fakültesini bitirmişim, avukatlık mesleğini hak etmiş bulunuyorum dedi. Resmen diplomam var, avukatlık yapabilirim. Fakat dedi başörtüsü kullandığım için, başımı örttüğüm için bana avukatlık yaptırmıyorlar, duruşmalara giremiyorum, mahkemeye giremiyorum. Başörtüsüm var diye beni sokmuyorlar dedi.
Ben insan değil miyim? Benim hakkım yok mu? Bu hakkımı kim verecek dedi. Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu, düşünün yani. Başkan, bakan. Ne cevap verdi? Siz de dinlemişsinizdir biliyorsunuz. Ne dedi? Efendim bazı kurumların, bazı kuruluşların kendine göre prensipleri varmış, kanunları varmış. Mahkemenin de kanunu, avukatlık meselesinin de kanunları varmış. Sana tavsiyem dedi, mahkemeden içeri girerken başındaki başörtüyü çıkar gir, mahkemeden çıktıktan sonra koridorda başını ört dedi. Alay ediyor. Yani duruşmaya girerken, mahkeme salonuna avukat olarak girerken başını aç diyor. Duruşma esnasında, mahkeme sırasında başın açık olsun diyor ey kadın. Duruşma bittikten sonra, mahkeme salonunda işin bittikten sonra mahkemeden çıkarken başına başörtüsünü koy diyor. Alay ediyor. Bu Müslümanla vallahi alay etmektir zira. Bu ne demektir? Mahkemenin kapısına kadar Allahu Teala'nın hükmü geçerlidir. Mahkemeden içeriye Allah geçerli değildir demek. Alay ediyor Müslümanla adam ya. Devlet bakanı bu. Mahkeme kapısına kadar Allah'ın hükmü geçerlidir. Mahkemeden içeriye Allah'ın hükmü giremez, Allah giremez demektir. Bunun manası budur. Vallahi budur manası.